Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ile ortak askeri tatbikat düzenleyen Ermenistan'ı açık açık uyardı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Erivan'ın bu adımları işbirliğini baltalıyor dedi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı ise Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Ermenistan açıklamalarına sert tepki gösterdi.
Ermenistan, Amerika Birleşik Devletleri ile ortak tatbikata başladı. Rusya tepki göstererek hem Erivan'ı hem de Batı'yı uyardı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Ermenistan'ın başkenti Erivan'da on beş Temmuz'da başlayan A B D-Ermenistan ortak askeri tatbikatı hakkında açıklama yaptı.
Это вызывает исключительно и сожаление, и тревогу, особенно на фоне фактического замораживания Ереваном.
Bu tatbikatın ilk olmadığına, bölgede ikinci kez yapıldığına dikkat çekti.
Это вызывает исключительно и сожаление, и тревогу, особенно на фоне фактического замораживания Ереваном своей деятельности в О Д К Б и публичных выпадов в адрес организации.
Erivan'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütündeki faaliyetlerini fiilen dondurması ve örgüte yönelik açık eleştiride bulunduğu göz önüne alındığında bu tatbikat son derece üzücü ve endişe verici. Erivan'ın sistematik hale gelen bu tür adımları köklü işbirliği mekanizmalarının çalışmalarını baltalıyor.
Подобные шаги Еревана, приобретающие системный характер, подрывают перспективы учения проходит уже второй раз.
Ermenistan'ın NATO'ya yönelmesi üzüntü ve endişe kaynağı. Durum Güney Kafkasya bölgesinin geniş kısmında istikrarı bozma riski taşıyor.
Это вызывает исключительно и сожаление, и тревогу.
Batı'ya da yüklenen Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Batı kendi jeopolitik projelerini hayata geçirmek için bölgede bir sıçrama tahtası oluşturmayı amaçlıyor dedi.
Второй раз.
Amerikalıların Güney Kafkasya'da ortaya çıkışı, dünyanın çeşitli yerlerinde defalarca gördüğümüz gibi sadece bölgedeki çatışma potansiyelini körükleyecek ve yeni bölünme hatları yaratacaktır.
Это вызывает исключительно и сожаление, и тревогу, особенно на фоне фактического замораживания Ереваном своей деятельности в О Д К Б.
A B D-Ermenistan ortak askeri tatbikatının ardından Erivan hükümetinden Rusya'yı kızdıracak bir adım daha atıldı. Ermenistan Savunma Bakanlığı'na Amerika Birleşik Devletleri'nden ordu temsilcisi atanmasına karar verildi. Erivan'daki A B D-Ermenistan ortak askeri tatbikatı Eagle Partner iki bin yirmi dört yirmi dört Temmuz'a kadar sürecek. Ermenistan'ın Amerika ile yakınlaşmasının Moskova ile bağları daha da gerginleştirmesi bekleniyor. Ermenistan'ın eteğine yapıştığı tek ülke Amerika Birleşik Devletleri değil. Erivan'ın gayrimeşru eylemlerine destek veren Fransa'dan skandal bir açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ermenistan'ın silahlanabileceğini söyledi. Ermenistan'ı korumamız lazım dedi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı ise Macron'un açıklamalarını kınadı. Macron'un Ermenistan'ın silahlandırılması politikasını meşrulaştıran görüşleri barış sürecini engelleme girişimlerinin açık örneğidir. Macron'un Ermenistan'ın militarizasyon politikasını meşrulaştıran ve Azerbaycan'a karşı açık bir ön yargı gösteren görüşleri Fransa'nın bölgede gerginlik yaratma ve barış sürecini engelleme girişimlerinin bir başka açık örneğidir denildi.